Merhaba arkadaşlar. Anno bin sekiz yüz yeni bölümde karşınızdayız. Ee, biliyorsunuz yeni dünyaya yerleşmiştik. O taraftan bu tarafa e, malzeme transferlerine başlamak için altyapı hazırlıyorduk. Bir yandan da kendi dünyamızdaki düzenleme faaliyetlerine devam ediyorduk. Çiftçi sayısıyla ilgili ufak tefek problemlerimiz vardı. Hem yeni çiftçi mahalleleri oluşturduk hem de e, hayvanat bahçesiyle ilgili düzenlemeler yapmıştık ve böyle bir festivalimiz bizim halen devam ediyor. Ne zaman bitecek bilmiyorum. Böyle takılıyorlar bu arkadaşlar. Şimdi ihtiyaç malzemelerine baktığımız zaman yeni dünyadan malzeme getirmemiz lazım gibi gözüküyor şu an ve bir miktarda e, birada eksikliğimiz var. Kurmadığımız binalar var mı diye bakıyoruz. Hayvanat bahçesi, Rom e, ve limanla ilgili bazı binalar halen kurulabilir. O zaman biz yeni dünyaya gidip e, o taraftaki düzenlemelerimiz ne alemde bir bakalım ve oradan bu tarafa artık Rom vesaire transferlerine başlayalım.
I wouldn't ask if I could do it myself. You're not too important to help an old man up a hill.
Bananamız çok az. Bananamız çok az. Şuraya birazcık
Come to watch?
muz tesis koyalım.
Your vessel shall be subject to an
Hı. Tamam, buna koyduğumuz zaman bu arkadaşların
They always leave the seniors for last.
fish oil'de sıkıntı yok. otuz saniye, otuz saniye, otuz saniye. Bu arkadaşın derdi ne?
Still waiting for it to arrive.
Banana yok diyor. Tamam. Şimdi şey birikmeye başladı mı acaba? Koton birikmiş, Rom da birikmiş. O zaman şöyle yeni bir e, ticaret rotası oluşturalım. Yeni rota diyelim. Ticaret rotası diyelim. Buna bir gemi atayacağız. Bu gemiyi atayalım. Merkez adamız burası. Varacağı adada kendi adamız. Ne götüreceğini seçelim tekrar. Yeni dünyaya dönelim. Şuradan load olarak şimdi bir miktar e, koton, bir miktar da rom yükleyelim. Hepsini yeni dünyada indir diyelim. Buradan buraya da bira mı istiyordu bu vatandaşlar? Buradan da bira yükleyelim.
Biramız da hiç yokmuş ha. Buradan da buraya indir diyelim. Accept diyelim. Bu devam etsin.
Awaiting new horizons.
Evet. Aldı mı malzeme? Aldı. Çok güzel. Şimdi bu ticaret rotası malzeme yüklemeye başladığı için burada birazcık kaynakları artırmamız lazım. Bir kere şurası dar boğazda. Öyle olduğu için biz buraya bir tane daha ee, şundan kuralım. Sahil kenarını bu doldursun. Şöyle dört birime karşı. Bunu da dar boğaza geçtiği zaman harekete geçeriz. Yapacak bir şey yok. Yelkenimiz var. Romumuz az, şekerimiz var. O zaman bir romcu daha mı kursak? Şeker hikayesi nasıl ilerliyordu? Bunda sıkıntı yok. otuza otuz. Biz bir tane bundan kuralım da. Yok, bundan çiftmiş zaten ya. Tamam, o zaman bundan kuracağız romcu. Şuraya bir tane daha romcu kuralım. Gemimiz gelene kadar bize rom üretir. Buralar. Bu halkımızın bir derdi, isteği, bir şeysi var mı?
Mediocre.
Kilise yok. Aa. Kilise yapmaz olur muyuz be abicim ya? Kilisenin yönünü çevirelim mi şöyle? Heh. Böyle yapalım. Kenarına köşesine de birazcık böyle peyzaj yapsak kilisenin ya. Yeşillikler içinde bir kilise olsun bu, değil mi? Evet, halkımız muradına erdi mi şimdi?
Good, good.
Ya, ya, evet, bunu artık yükseltebiliyoruz ama birazcık daha mühimmatlarımızı bir götürelim. Şimdi şey seviyesi ne alemde? Banana halen istediğimiz noktaya gelememiş. Fish oil'imiz var. Bir bananacı daha kursak mı şuraya ya? Bir muzcu daha. Yani çok istemediğimiz yüksekliğe kadar geldi iş ama şu an. Tamam. Sahil tarafına doğru genişlesin. Çok önemli değil.
Şimdi alpaka da birikiyor. Buradaki halkın bir derdi yok şu an için. Biz derdi bol olan tarafımıza doğru devam edelim. Burada birazcık daha işçi çiftçi yapabiliyoruz aslında.
You've got our interests at heart.
Hepsinde pozitifteyiz. Çok da bir problemimiz yok. O zaman biraz seviye atlatalım. Şu muhiti bir çevirelim. Hmm, bunlar şeye uzak. Ee, şurada bir bölüm kalmış. Siz işçi olun. Bunlar uzakta kalıyor. Şurasını da işçi yapabiliriz. Sonra şu bölümü de zanaatkar yapalım. Şimdi fork
Crisis! No other way of looking.
ne yapacağız? Bir dakika söyle.
I'm suddenly hot under the collar.
Yani prensesi mi kaybettin?
Good and ready.
Böyle sıkıntı mı olur arkadaş? Bu nedir ya? Prenses kaybolur mu ya? Hallederiz şimdi.
Keep her constant.
Hallederiz şimdi. Hallederiz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi biz
We're all full up.
grain'imiz çoğalmış. Ee, biz burada bir şey yapmaya çalışıyorduk. Ne yapıyorduk? Bunları çoğalttık. Ha ha, şu kıyafetçiden kuracaktık. Bunu daha kuramıyoruz. Yeterince şeyimiz yok. Rom'umuz gelecek. Rom'la ilgili bir sıkıntı yok. Limanı da bunlar şu an çok önemli değil. Dikiş makinesi zaten üretiyoruz. Şurada mı üretiyorduk dikiş makinesini?
Confounded tricky, this stage.
O zaman ne yapacağız? Biz şeyin sayısını artırmamız lazım. Şimdi şu muhiti de şu muhiti de şöyle bir zanaatkar yapalım. Sayımız bir çoğalsın. İşçimiz çok azaldı. Bir miktarda işçi yapalım ama şu bölgeye yerleşim açacaksak şu bölgeye bir tane daha ya pazar yeri kuracağız. Pazar yerini bu tarafa kursak ne olur? Ya da şuraya bir pazar yeri kuracağız. Yani burada da yerleşim var. Yani şehir planımızda e, ağaç kesimini başka yere kaydırabiliriz. Ya da böyle aşağı doğru devam edecek olsak yerleşimimize iyi olur. O zaman biz e, şeyi daha fazla büyütmeyeceğiz o zaman. Şu hayvan yeri ne kadar yer istiyor bizden? Bir dakika. Şu. Heh, bu sığıyor. Bu sığmıyor. Yolun yerini değiştiririz gerekirse. Yani buraya bizim iki birim daha koyma şansımız var. Sıkıntı yok. O zaman şuraya biz bir sokak çekelim. <clears throat> Çok geri kalmayacak şekilde. Sonra şuraya bir pazar yeri yapalım.
Şöyle şu muhit pazar yeri olsun. Taşımız da çokmuş aslında. Bazı sokaklar artık şeye çevirebiliriz. O zaman buraya da birazcık böyle bir çiftçi yerleşiminden başlayalım. Bunları yükseltiriz sonra. Çok güzel oldu. Burası ileride bizim mühendis vesaire gibi seviyeleri oluşturacağımız bölge. Ee, bu arkadaşın sıkıntısı ne?
Cream of the crop.
Bir şeyler eksik mi? Var mı bir sıkıntınız? Yok. Happiness de, Happiness de bu birazcık azalmış. Bunda da azalma sebebi ne? Neyimiz az? Patatesimiz yok. O zaman biraz patates ekelim. Ne tarafa doğru tarlalaşalım? Şurası zaten patates bölgesiymiş. Nevşehir.
We put our love into them.
Buradaki Nevşehir'imizi şöyle bir genişletelim. Ha, burada bir maden var yalnız. Çok madene doğru gidemeyeceğiz. Gerçi hele bir madene sıra gelseydi de öyle devam etseydik yani. Bitti mi? Limite mi ulaştık? Evet, çok saçma sapan iş oldu. Bunu tek başına taşıyabiliyor muyum? Vallahi taşıyabiliyormuşuz. Buradan yol geçiremeyiz. Buradan da geçiremeyiz.
Something for all seasons.
Buradan da geçiremeyiz. Şunun yolunu bir şimdiden çekelim bari de. Vay be. Ne yol oldu ha. Tamam. Bu araları doldurma şansımız var şimdi. Böyle bir şehir planı da var ya. Allah Allah. Vallahi her noktayı doldurduk ha. Böyle belediyecilik başkasından beklemeyin. Ee, şimdi burada biraz işçi çiftçi çevrimi yapıyorduk. Bu muhiti şöyle bir işçi yapalım. Yerleşimci sayıları çok az. Şöyle eski muhitlere gidelim. Yine çok fazla değil. Happiness'larında birazcık şınap sıkıntısı var. Tamam, patates bollaşınca olacaktır.
Now, here is a vital matter.
Ha, ne oldu Queen işi?
Seductive charts bury my desk.
Queen'i hallettik herhalde. Sen bir git abicim.
Those who wish to grow must themselves grow others. There is nothing like trying.
Bir yerden bir görev aldık yanlışlıkla da. Complete expansion, Sunken Teachers expansion. Yani şimdi bir kere orada peki bir gemiyi bulalım. Gemi nerede? Gemimiz burada.
Stations!
Start Expansion Sunken Teachers. Ee, tam adam önerdi, biz kapattık ama abicim yani. Ne yapabiliriz? Sen ne istiyorsun? Pick up the coins on the cheapest. Ha. Location. Nerede senin location'ın? Nereden gidiyorduk oraya? Heh.
Steady her course.
Tamam. Burası orada ilerlesin. Biz bir gemi daha yapalım ya.
It's a surprise inspection.
Bir gemi daha yapalım. Frigate. Clipper. Frigate yap.
I'm confident it's ready to go.
Hadi bakalım kim ne yapmış. Her şey çok güzel. Yapıştır gitsin. Çok büyük bir sıkıntı değil. Evet, birazcık daha işçi çiftçi çevrimi yapmamız lazım. Çiftçi işçi. Bunlar neden uzaklar?
Gorgeous!
Ha. Buradan uzaklar. O zaman burada birazcık daha yerleşim diyor. Şöyle yapabilir miyiz acaba? Böyle yapalım. Buradan çünkü yol mol geçireceğiz. Tamam. Şimdi var mı bir derdiniz? Sizin sıkıntınız ne abicim? Markete mi uzaksın?
The people celebrate your leadership.
Nasıl uzaksın abicim? Markete uzak değilsin. İyisin sen ya. Neyse, uğraşamayacağım şimdi seninle. Heh, buradan seçiyormuşuz. Ee, bu gemimiz nerede acaba?
Ship shape.
Ulan içecek hiçbir şey kalmamış memlekette. Hepsini tüketmişler. Vay yavşaklar vay. İçecek yetiştiremiyoruz lan. Tamam, bu kadarla git işte, yapacak bir şey yok. Tamam, sen Sunken Teachers'a git.
Oyster, you kept your word.
Aha, kuş geldi. Neyse, bir sonraki şeyde alırız. Bu ilerliyor mu?
Just say the word.
Ha, dış gemimiz gelmiş. Bu ne?
I see the virtue in it.
Tamam.
Deliver the Sir Archibald. Bunda bir şey mi verdin? Ha, bir şey vermiş. Sir Archibald'un da kulesi ne kadar çok aktif. Yani Saruman'ın kulesi kadar aktif adamın kulesi ya. Olacak gibi değil. O görevi tamamlasın. Şimdi update yapabiliyor muyuz? Markete uzak diyor ya. Ya markete nasıl uzaksınız abicim yani? O zaman bu muhiti çeviririz biz de. Hepiniz çevriliyor musunuz? Çok güzel. Neye niyet, neye kısmet. O zaman ben de bu muhiti çeviririm. Şimdi biz ne yapalım diyorduk? Bir de kaldırımları şöyle bir taştan yapalım diyorduk. Şimdi şu bizim şehir merkezimiz. Buradan kiliseden başlayalım. Böyle bu sokağa da aynı şekilde taş yol. Burayı da taş yol.
Ship under attack.
Burayı da taş yol. Kim under attack ya? Bu kim ya? Sefere gitti. Düşman mı bu?
Their blood will be while your heart still does.
Yani zorlamayın beni ya. Zorlamayın bak, savaş gemisi üretmeye zorlamayın beni.
Ready for a challenge.
Nereye gidiyordu bu arkadaş? Yakın zaman sonra kaybolacak zaten. Bak beni zorlama. Anna Harlow beni zorlama vallahi. İki tuşa basıyor. İki tuştan sonra iki tuşa, iki tuştan sonra yetişirim ben sana şimdi. Ee, önemli bir şey yapıyorduk sanki. Ha doğru. Oraları böyle taş yollarla devam edelim. Seçim yaklaşıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Seçim yaklaştığı için buralara böyle belediyecilik hizmetlerimizi yapalım.
How we've longed to get back to the blue.
Heh, ne istiyorsun? Şimdi bu muhiti tamamen taş duvar yaptık mı? Şöyle bir gidelim bakalım. Aa, artık taşlık yollarda gidiyoruz, ne güzel. Eğlenin, coşun. Oh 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 oh, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bakalım şu korsanlarla olan atışmamız nerede sonlanacak. Ona göre bakacağız.